Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber şu arkadaşa bakacağız efendim. Son dönemlerde biliyorsunuz ki çok fazlaca dert yandığım kanalda sizin de bu anlara şahit oldunuz. Hatta bizi ayıran <laughs> The Last of Us Part 2'nin Game Drive efendim Limited Edition'ı Seagate'in. Nedir bu ürün diye eğer ki soracak olursanız PlayStation kullananlar bilirler ki oyunları yükledikçe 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 belli bir süreden sonra artık böyle makine diyor ki ya yükleme artık bana bir şey. Artık bana bir şey yükleme, ben artık kendimi iyi hissetmiyorum diyor. O dönemlerde de ne yapmanız gerekiyor? Ya oyun silmeniz gerekiyor ya da şimdi bu arkadaş 2 terabaytlık bir minik canavar açıkçası. Yükleme sürelerini hızlandırıyor ama yükleme sürelerini şimdi şöyle değil mesela. İşte ne bileyim 40'tı 0'a indirdi falan gibi bir şey değil. Ama içerisinde atıyorum 10 saniyelik, 9 saniyelik, 15 saniyelik oyun sürelerinde, yüklenmelerinde azaltmalar gerçekleştirebiliyor bunun içerisine yüklediklerinize. Şimdi bunu makineye taktığınızda, ben de takacağım zaten birazdan. Bunu makineye taktığınız zaman mesela orada diyor ki işte dosyalar bunu aktarılsın mı şu anda PlayStation içindeki dosyalar, onu basmayın sakın. Çünkü ben birkaç tane <laughs> basın arkadaşla konuştum. Bayağı uzun uzun sürüyor efendim. Onu çok fazla yapmayın ama bundan sonraki gelecek olan oyunları en azından bunun içerisine yükleyebilirsiniz ve ekstradan bir de bunun içerisine yüklediğinizde ne oluyor? Uyduruyorum mesela sen Kütahya'da yaşıyorsun, tamam mı? Sen Kütahya'da yaşıyorsun, İstanbul'daki arkadaşının yanına gideceksin. İstanbul'daki arkadaşında da yok, senin oyunların yok. Gidiyorsun, alıyorsun, bunun içerisine yüklüyorsun bütün oyunları. Yanında götürüyorsun beraber Game Drive'ını. İçerisindeki bütün oyunları eğer ki o PlayStation içerisinde account'unu açarsan onun içerisinde de oyunlarını ekstradan oynayabiliyorsun. Onun haricinde bu arkadaşla ilgili söylemek istediğim bir başka şey, açıklamalar kısmında linklerini bırakıyorum. Eğer PlayStation 4 ya da PlayStation 4 Pro kullanıyorsanız alabilirsiniz. Bunun The Last of Us Part 2 Limited Edition olmayanı, yani dümdüz olan versiyonu da var. Onu da isterseniz tercih edebilirsiniz efendim. Ben aşağı linkleri bıraktım. Siz bir bakarsınız. Bol bol hepinizi öpüyorum. Gözlerden kendinize dikkat ediyorsunuz. Başka çok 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 üst düzey <laughs> incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin sevgili YouTube. Bay bay.